21 Mayıs Çerkes Soykırımı ve Sürgünü'nün 156. yıl dönümünde Sosyalist Yeniden Kuruluş Partisi ve Samandağ Kalkındırma Derneği tarafından yazılı mesajlar yayımlandı. SYKP İl Teşkilatı imzası taşıyan açıklamada birliktelik mesajları verildi. 156 yıldır Çerkesler dillerini, kültürlerini yaşatmaya çalışıyor ve yaşadıkları sürgün ve soykırımın hesabının verilmesini istiyor. Çerkeslerin acılarını paylaşmak, kadim bir kardeş halk olarak onlara ve taleplerine sahip çıkmak hepimizin görevidir. Bu hem insani hem demokratik bir görevdir. Çerkes soykırımı ve sürgünü tanınsın, Çerkeslere çifte vatandaşlık hakkı verilsin ve Abhazya'ya doğru ulaşımları sağlansın. Samandağ Kalkındırma Derneği Başkanı Yılmaz Sürmeli imzası taşıyan açıklamada da Çerkeslerin mücadelelerinin desteklendiği ifade edildi. Çerkes halkının bu soykırım ve sürgünü tüm dünyada tanıtma çabalarını, adalet taleplerini ve demokratik haklar ve özgürlükler mücadelesini destekliyor. Yeniden tarihi vatanları Çerkesya'da özgür ve tüm dünya halklarıyla barış içinde yaşayacakları günlerin yakın olmasını diliyoruz.